Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese Hatay'dan selamlar. Bugün Hatay şehrindeyiz ve künefe alışverişine çıkıyoruz. Şimdi eski uzun çarşıya gideceğiz ve künefe, künefe alışverişi için malzemeler alacağız. Ondan sonra akşam evde künefe parti. Gidelim. You'll see. Ee, burada gördüğünüz Asi Nehri'dir. Asi Nehri e, Suriye şehir, Suriye ülkesinden çıkıp Hatay Samandağ'da denize dökülüyor. Ve ters aktığı özelliği çok önemli. Ters akıyor. Yani bütün nehirler böyle akarken bu böyle akıyor. Ama ülkemiz halleri ve çok kirlendi görüldüğü gibi. Bayağı pis. İçinde bir dünya balık var. Özellikle denize döküldüğü yeri çok güzel. Şimdi çarşı girişindeyiz. Buradan çarşıya gireceğiz ve künefe için malzemeleri almaya gideceğiz. Hatay'da döner kültürü çok önemli. Özellikle Hatay usulü döner burada çok tüketiliyor. Ee, Hatay'da gördüğünüz kadar kamerada bir dünya dönerci var. Bir dünya. Herkes döner yapıyor ve döner satıyor. Biz bunu Vladikavkaz'da satmak istiyoruz. Vladikavkaz'da size tattırmak istiyoruz. Bekleyin ve görün. Alpina Family Park'ta yakında döneri tadacaksınız. Tel kadayıf. Sizin orada makarna diye geçiyor. Bunun adı tel kadayıf. İçerideki makinede yapılıyor. Ustam hangi sade hamurdan nasıl hangi hamurdan yapılıyor?
Özel unu var bunun, kadayıf unu. Ondan hamur yapılıyor, ondan dökülüyor.
Hepsi dökülüyor. Hep olayı bu bunun. İçerideki malzemeden yapılıyor. İçerideki makinede yapılıyor. Kendisi künefemizi doğrarken biz peynir alımına gidiyoruz. Künefe peyniri aynı Asetya'daki kullanılan fıt, e, fıtçına kullanılan peynire benziyor. Suluguna da benziyor. Tuzsuz oluyor. E, künefe içine girdiği zaman kaşar peyniri gibi uzuyor. Bunu akşam videoda göreceksiniz. Natürel natürel tereyağı. Margarini karıştırılmamış orijinal. Künefelik. E, künefe peyniri ne kadar kilosu?
Yani otuz altı lira.
Ondan yani iki kiloya bir buçuk kilo yer değil mi?
Bir buçuk güzel olur.
iki kilogram künefeye normalde bir buçuk kilo ustamız dedi peynir giriyor ama biz iki kilo katacağız ve bu çökelek. Hatay'daki adı sürki. Rusya'da tvorog. Tvorog tomat. Öyle bir şey güzel çıkıyor.
Künefe malzememizi aldık. Eve doğru gidiyoruz. Akşama künefe var. Arkadaşlar alışverişimizi yaptık. Her şeyi, künefeye dair her şeyi aldık. Künefeyi yapmaya geldik. Şimdi künefenin yapımına başlıyoruz. Künefe yapımına başlarken ilk önce tepsiyi güzelce yağlıyoruz. Arkadaşlar yağımızı sürdük. Şu anda tereyağına orijinal olan eritilmiş tereyağını ekleyeceğiz. Şimdi bunu ufaktan bir parçalayalım. Tereyağını da döktükten sonra iyicene yedireceğiz. İyicene. İyice yedirdikten sonra tepsiye dökmeye başlayacağız. Takipte kal. İyicene karıştıracağız. İyicene çok iyi karıştırmamız lazım. Eğildim, niye eğildim? Boynum ağrıdı. Biraz uzun boyluyum da üzerinize afiyet. En son künefe bittikten sonra eğer peynir bu kadar uzarsa künefe olmuş demektir. Eğer uzamazsa ikinci videoyu bekleyin, daha iyisi çıkacak. Künefeyi iyice ezeceğiz. Her tarafı aynı eşitlikte, aynı kalınlıkta olacak. Aynı kalınlıkta olduğunu anladığımız zaman peynirini eklemeye başlayacağız. Peyniri de ekledikten sonra ikinci katını yapacağız ve pişirime geçeceğiz. Şimdi sıra peynirimize geldi. Peynirimizi çarşıdan aldığımız videoda gördüğünüz, e, çarşıdan aldığımız zaman nasıldı peynirimiz? Kalıp halindeydi. Tuzsuz, sıfır tuzlu. Çarşıdan geldi. Güzelce ne rendeledik. Ondan sonra peynir bu hale geldi. Peyniri de koymuş bulunmaktayız. Peynir katını da koyduk. Şimdi üstünü tamamlayacağız. İkinci kat tamamlayıp pişirime geçeceğiz. Ondan sonra lezzetli bir künefe sizleri bekliyor. Tepsimiz hazır durumda. Şu anda burada tam olarak yirmi beş kişilik künefe var.
yirmi beş kişilik künefe var burada. Yorumlara yazın. Daha büyüğünü yapalım mı yapmayalım mı? Bir sonraki videoda ne görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Göreceğim. Yoklama var. Dediğim gibi hazır mangala geldik. Mangalda pişiriyoruz ki gazda pişirmeyelim diye. Çünkü mangalın tadı bir başka. Saniye başı çevireceğim. Emek ister. Kolay değil. Arada elin de yanacak. Şiremizi de yaptık. Şiremiz de hazır. İçinde bir kiloya bir kilo şeker su var. Ayrıyeten içinde limon var ve sevgimiz var. Olmazsa olmazımız. İlk tarafını pişirdik. Şimdi ikinci tarafını da pişireceğiz. Ondan sonra şilesini ekledikten sonra servisi hazır. Tadına bakacağız. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Künefemiz pişti. Şu anda üzerine şilesini atacağız. Olmazsa olmazımız ceviz. Künefemiz bu şekilde oldu. Şimdi yiyip en son şeklini size göstereceğim. Yorumlarda buluşalım.